Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün acı, tatlı ve ekşi oyun oynuyoruz. Yanımda babam ve annem var.
Merhabalar.
Ben Deniz anne, sen Deniz baba.
Ben Deniz'de baba.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Deniz?
Ne?
Geçen Eylül'ün telefonuna bakarken beni ne diye kaydetmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Gece rüyalarıma girdi.
Ne söylesene.
Annemin kocası diye kaydetmiş.
Bir de babam.
Bana demiş ki annemin kocası, buna da demiş ki babamın karısı.
Babam.
<laughs>
Bana da öyle mi dedin gerçek?
Evet.
O zaman biz Eylül için ne demeliyiz? Bizi buna benzer.
Ha ben de şöyle diyeceğim.
Çok konuştuk yani.
Ben de şöyle karımın kızı, sen diyeceksin kocamın kızı.
Kocamın kızı. Aynen.
Aynen öyle. Tamam.
Bundan sonra böyle arkadaşlar. Siz de evde anneler
Aramızda mesafe var.
Evet.
babalarınızla bu şekilde siz de yapabilirsiniz.
Karımın kızı hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi karımın kızı.
O annemin kocası hadi.
Yalnız bu arada şöyle bir şey yapalım. Yenilen bence benim aklıma şu geldi arkadaşlar. Yenilen terasa çıksın. Ben eşeğim diye bağırsın. Ya da eşek gibi anırsın. Olur mu? Sen yapar mısın mesela İzzet?
Ben çok güzel eşek taklidi yaparım.
Ha?
Sen yenildin diyelim.
Ben
Yiyemedin.
Ben çok güzel eşek taklidi yaparım.
bağırırım.
Ne diyeceksin? Hangi?
A i A i derim.
<laughs>
Ben eşeğim diye bağırır mısın?
Ben eşeğim diye bağırırım.
Ama böyle yüksek sesle böyle bağır.
Ben bağırırım.
Tamam şimdi.
Sanki böyle herkes duyabilecek gibi.
Ya şimdi niye bağırayım?
Şimdi değil o zaman.
Hadi o zaman arkadaşlar hadi kura atalım o zaman.
Tamam anlaştık.
Okey tamam.
Anlaştık tamam.
Anlaştık. Hadi bakalım.
Hop atayım. Ay önüme geldi.
Ben şunu aldım. Vallahi ben ilk şunu gözüme kestirdim aldım.
Önüme geleni aldım arkadaşlar.
Kim, sen mi yazdın bunları?
Evet.
İnşallah ben çok şanssızım ya. Bir öncekilerde çok şanssızım.
Ekşi.
Vallahi tatlı geldi.
<laughs> Ne kadar?
Ekşi, ekşi.
Kız bu nasıl A ya?
Ekşi. Ben öyle A yapıyorum.
Acı ya. Acı geldi arkadaşlar bana ya.
Tatlı. Tatlı bana geldi.
Ya ne kadar şanssızım ya dedim ya.
Açıyoruz. Burada ekşi mi var bilmiyorum.
Aç bakalım.
Dedim ya ben şanssızım ya.
Açalım mı? Açalım mı?
Tatlı bu galiba.
Al. Acı da bendeymiş zaten.
Acı. Hadi eşleyeceğiz biz baba.
Acı değil mi? Acı cips. Seninkisi ekşi.
Şimdi ekşiden ama hepsini içemez tabii ki ekşi deyince.
Bu da. Bu ne yoğurdu bakabilir miyim?
Oha.
Bunu çok seviyorum.
Orman meyveli.
Oh Allah'ım ne kadar.
Oh.
Bozuk değil mi? Ha yok. Bir daha kokusu bozuk.
Gönül sen hepsini yemek zorundasın.
Bakayım. Koklayayım ben de.
Ya çok acı bu.
Evet. Eylül sen 3 kaşık içmek zorundasın. İçemezseniz en son kalana 60 saniye veriyoruz arkadaşlar. En son kalana.
Bir şey söyleyeyim. Bu en son çıkan acı şeyi mi? Ruffles'ın mı bu? Bayağı acı ama şu anda acı gelmedi hala bana. Dur şu anda iyi gidiyor.
Yalnız bu ekşi.
Bu ekşi. Bu ekşi.
Bu da ekşi.
Bu
Öyle tatlı değil.
O kadar da ekşi değil bu arada.
ekstra acı mı? Bu acı değil ki İzzet. Karışık mı bunun paketi acaba?
Ha?
Acı gelmedi bana. Acı paket paket.
Acı.
Az önce biraz az koydum arkadaşlar tadına bakmak için. O sayılır bence bu arada.
Yo hayır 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 hayır.
Acı değil bu. Aa, acı biraz olmaya başladı.
Abi ben de ekşi.
Ama çok yoğun değil.
Wow.
Gönül ben de ekşi hissediyorum yani. Tatlı değil ki bu ekşi.
Tatlı orman meyve.
Hayır.
<laughs> Sen bir de bunun tadına bakmak ister misin?
Orman meyveli ekşi.
Bu çok ekşi. Ben bunun tadını biliyorum. Bayağı ekşi bu ya.
Daha ilk kaşık.
3. Bu 3.
İlk kaşık değil mi?
Hayır 3. Bu 3.
Hayır koysana Eylül biraz daha. Tamam okey.
Ben eşeğim diye bağırmak istemiyorum. O yüzden yiyeceğim ama genzimi yakıyor şu anda arkadaşlar. Ama dayanamayacak gibi değil yani. Ama acı.
Matematik yapan çocuklara döndüm. Hani var ya böyle matematik yapıyorlar.
Bu çok ekstra olmamış ama ya. Ekstra yazmışlar ama çok ekstra bir acı değil bu.
Eylül bitti mi? Bitti mi?
Çok ekstra bir.
Bitti.
Tamam sayıyoruz.
Bir dakika daha bir şey.
1, 2, 3, 4, 5, 66, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Bekle.
20.
Akıntılar kaldı.
Evet, ilk challenge'ımız herkes tarafından başarıyla gerçekleşti. Şu an ikinci challenge'a geçiyoruz.
Keşke bir su olsa da içsem. Acı.
Uyanın, uyanın.
Transa geçtim ben.
Uyanın. <laughs> Sallıyorum.
Gel.
Kim atmak ister?
Allah. Sen at hadi.
Ben mi atayım?
Umarım hiç acı gelmez bana. Hep tatlı gelir.
Bana da ya.
Şakşuka, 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 şakşuk.
Benim midem biraz şey arkadaşlar. Kötü oluyorum ya.
Ay ya hep hemen kucağıma düşüyor.
Eylül şey mi yaptın?
Al valla al.
Tamam. Dur dur değiştirelim mi?
İstemiyorum.
Dur bir dakika. Değiştireceğim Eylül.
Değiştirmeyeceğim. Annem açtı, gördüm
Değiştir. Hayır.
Açmadım. Yo açmadım.
anneminkini.
Vallahi şöyle yaptım sadece.
Değiştirdim Eylül. Değiştirdim.
Ben
Tamam, tamam.
Senin aldığını ben aldım.
de değiştireyim. Ben de değiştirmek istiyorum.
Ulan. Ha? Al o zaman al.
Ben açtım ama.
Tamam aç tamam.
Tatlı çıktı.
Ey. Ay.
Yapacak bir şeyim yok. Vallahi değiştirmeseydim.
Acı çıktı ya.
Yırttım biraz, yırttım.
<laughs> Anne
Oh.
Acı çıktı ya.
acı sana çıkmıştı.
Acı bana çıkmıştı vallahi, yemin ediyorum var ya.
Acı ona çıkmıştı. Son anda söylemeseydin.
Açtım ben vallahi. Bu ne? Bu tatlı mı? Ne bu?
Nar ekşisi.
Muzun üstüne nar ekşisi mi bu?
Evet, nar ekşisi.
1, 2, 3.
Olsun.
Acı.
O ne lan? O ne?
Acılı muz. Acılı muz arkadaşlar.
Oh canıma değsin İzzet.
Ballı muz.
Oh. Sana bir öncekinde tatlı çıkmıştı değil mi?
Dur ben şey getireyim size.
Güzel.
En son kalan 60 saniye.
Evet, çok ekşi bu. Ama güzel. <laughs>
Ekşi değil mi? Ekşi değil mi Gönül? İyice bulandırman lazım, bulandırman lazım.
Ekşi. Ekşi ama bu şey İzzet, bu çok yoğun bir şey kıvamda olmadığı için arkadaşlar suyu yapışmıyor yani muza.
Ama bulandır ha.
Ben ne yapayım? Bal gibi değil yani bu arkadaşlar. Bal yapışır da bu yapışmıyor. Bakın akıyor yani. Ben her tarafını sürüyorum İzzet. Arkadaşlar her tarafını sürüyorum ben. Gördüğünüz gibi.
Tatlı tatlı.
Ekşi ama güzel muz olduğu için kapatıyor onun ekşiliğini biraz ama bayağı ekşiymiş.
İğrenç. Annemin yediği şeye bakar mısınız?
Bu şey mi İzzet, sirkesi mi?
Anne bir dakika bir göstersene. Al. Sirke mi?
Bu nar ekşisi sirkesi mi İzzet? Nar ekşi suyu mu? Sosu mu? Hangisi bu? İzzet şu anda kendisiyle ilgilendiği için yapacak bir şey yok. Değişmeseydin. Değişme şansımız var arkadaşlar. Orada itirazlık istemiyorum. Sordum, değişmeyebilirdi. Yani zorla bir şey yapmadık.
Bir de bana diyor Eylül, Eylül şey mi yaptın diyor. Bana ekşi geliyordu.
İzzet seninki de çok kötü ya. Ay en çok diyor, yemin ediyorum aklımdan şey geçiyordum. İnşallah acı sos macı sos yoktur diye geçiriyordum. Ay Allah'tan var ya midem çok hassas arkadaşlar, yemin ediyorum. Sarımsaklı şeyleri çok severim, onları bile yiyemiyorum. İnşallah sarımsak çıkmaz.
Yemeyecek misin? Yemeyeceğim.
Ben ağzıma su dökebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim.
Hayır o zaman anıracak bize. <laughs> 60'a kadar sayacağız birazdan.
Ya bu neden hepsi geliyor ya?
Muz da güzelmiş de sade olaydı iyiydi. Ya da çikolata sosu koyaydın ya. Ama o da sana denk gelirdi değil mi? Bakın böyle iyice böyle bulandırıyorum. Sonra bana yemedin etmedin demeyin ha İzzet bak.
Ya bu çok acı Gönül ya.
Yeme o zaman, senin mideni mahveder zaten. Bence yeme.
Ekstra hot. Yani şeyi bile
<laughs> Extra hot.
İzzet bence onu yeme bak.
dilimin ucunda.
Senin reflün de var. Bence yememelisin onu. Bence anır daha iyi. Bence yeme, anır daha iyi bak. Ben eşeğim diye bağırabilirsin bak. Ya anıracaksın ya da ben eşeğim diye bağıracak arkadaşlar.
Bence ye baba. Annem şu anda şey yapmanı bekliyor senin.
Hayır ben biliyorum, ben kocamı tanımıyorum. Sabaha kadar böyle oturacak. Ben biliyorum. Bir de çok off off yapıyor. Çok hastalık hastası. Çok pimpirik
Vallahi acı
Anne
duruyor.
ama ya.
yesene, sayalım geriye.
Yiyor musun abi, çok ekşi. Doğru kız, onu da unuttuk ha. Hı.
Hah. Bir.
Dur hepsini bitir ama.
İğrenç bir tadı var.
Bitti bitti.
İğrenç bir tadı var biliyor musun?
1, 2,
İğrenç bir tadı var.
3. O kadar yavaş mı saydım ben de?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20.
5, 7, 8, yeme yeme. Yeme ya. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
Bak burada yok. Az var, az var burada. Ye. Az var, az.
Oha!
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
Oha!
Anne yavaş ol.
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
10 saniye, 10 saniye, 10 saniye son şey kaldı.
Çıkar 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 çıkar. Oh canıma değsin. Oh. Hep ben kaybediyordum. Canıma değsin valla. Ben ama iyilik yaptım. Bence yememeliydin en başından.
Anne kusma.
Bence en başından yememeliydin İzzet. Boşuna yedin onu ya. Mideni mahvettin.
Arkadaşlar yani.
Anıracak mı? Hangisini yapacak sence? Ben eşeğim diye bağıracak mı, anıracak mı? Nereye gidiyor? Kötü oldu.
Baba.
Hı?
Vallahi. Ama İzzet o da ekstrem acı bir şey yani sen de. Allah'tan bana denk gel. Ben zaten yemezdim bana denk gelseydi. En baştan hayır derdim.
Yani extreme hot yalnız. Arkadaşlar şimdi diğer turdayız. Babam biraz daha iyi kendine geldi.
İzzet, sana bir acı daha çıkarsa mefta. Gitti.
Vallahi çok gönül gerçekten çok acıydı. Bak yemin ediyorum hala ağzımın içi böyle iğneler batıyor şu an.
Bir şey diyeceğim. Tamam bir şey diyeceğim.
Dilimin ucunda iğneler batıyor şu an.
Sen bir kere bir tane kaybettin ama bak o bağırma işlemini yapacaksın.
Aa evet.
Tamam mı? Onu yapacaksın.
Yapalım şimdi yapalım.
Tamam videonun sonunda onları yapalım.
Tamam.
Sen bir tane kaybettin.
Şimdi bir daha kaybeden.
5 kere kaybettiğim zaman 5 kere ay ay ben eşeğim diye mi bağıracağım?
Ya her kaybeden yapacak. Sen bir tane kaybettin, yapmak zorundasın. Beni ilgilendirmiyor. İster 5 kere anır, ister bir kere şey yap.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi ben atıyorum arkadaşlar. O da olayın esprisi olsun işte yani. Bağıracağız.
İnşallah acı gelmez, inşallah acı gelmez, inşallah acı gelmez.
Ay bana gelmedi. Ne koydunuz ya?
İnşallah ekşi gelmez, inşallah tatlı gelir, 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 inşallah tatlı gelir.
Atıyorum. Ben en son alayım ya. Şansıma. Şansıma güveniyorum. Allah bana gelsin tatlı.
İnşallah tatlı gelir, inşallah tatlı gelir, inşallah, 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 inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekşi. Acı.
Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Kurban oldum Allah'ım.
1, 2, 2, 3.
Tatlı çıktı bana, tatlı, titriyorum. Acaba ne var tatlı? Bunda mı acaba? Ya bu çiğ köfte zaten acıdı, bir de üzerine bir daha da acı koymuşlar.
Ya anne, anne bence şöyle bir şey olsun, değiştirebil bence.
Oha! Hii. Hayır İzzet, bu senin az önce yediğin acı sos yine aynısı geldi. Ve bu sefer çiğ köfte üstüne.
Baba bıçak getirir misin?
Bir getiremem.
Tatlımı alayım. Bu ne kız? Kek gelmiş bana. Allah'ım ya Rabbim.
Ay soyayım onu.
Bence yeme. Direkt sen iyice bağır yani. İyice avazın çıkana <laughs> kadar. Eşeğim mi eşeğim eşeğim diye bağır. Ay, daim kek değil mi bu? Ay çok en seviyorum bunu yani. Bize çay olaydı yanında. Keşke çay da koyaydınız kız.
Hı?
Yiyor bir de. Aa, en sona ben kalacağım.
Limon da içecek herhalde şu anda.
Nasıl yiyeceğim bu limonu ya?
Eylül de bugün limon suyu, limon.
Abartma baba. <laughs> Tamam gel şuraya.
Yeme be sen de ne zorluyorsun? Yeme. Ay mahvoldu İzzet bugün.
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Bir de biz bu videoyu aç karnına çekiyoruz şu anda. Senin mide iyice gitti İzzet. <clears throat> Benimki harika valla.
Bu çok ekşi be.
Herkes İzzet'e odaklansın arkadaşlar. Vallahi iyi o da ne azim ya. Ne olacak İzzet, iki kere eşeğim diyeceksin yani ya.
Arkadaşlar limon böyle mi olur ya? Portakala benziyor.
Oho.
Harbiden ha, o nasıl limon? Eylül sen onu yiyecek mi? Çok ekşi ya.
Evet.
<gasps> Ay ben ne kadar şanslıyım bugün arkadaşlar. Allah. Ana yedi. Eylül yedi babam. Aha Eylül'e sayacağız. Dur ben hemen yiyeyim İzzet, Eylül'e sayalım. Dur.
Su içebilir miyim? Bitti. Aa bitti.
Tamam. Hadi say İzzet say.
Hı.
Say 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Eylül yavaş Eylül, tamam saymıyorum saymıyorum, boğazında kalır.
Bakayım. Ağzına attın mı hepsini? Bitecek ama. 21, 22, 23, 24, 25.
<laughs>
Bitti bunlar. 26, 27, 28, 29, 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Yedi vallahi. Yedi vallahi. Sen yedin mi? O da yedi.
Anne ekşilikten ölüyor ağzım şu an.
Eylül sen nasıl yedin bunu ya? Sen nasıl yedin onu ya?
<laughs>
Ay Allah ben ay yok ben böyle şeylere gelemem. Ekşiyi çok seviyorum da bu limonu da ay ne bileyim ben ya. Bravo, helal, alkışlıyorum arkadaşlar, bunlara helal olsun vallahi. Bravo yani, tebrik ediyorum sizi.
Acıyı ben çok seviyorum ama o ilk başta muzda midem kalktı yani gerçekten.
Limon geldi. Muzla acı ne alaka ya?
Tatlıyla acı çok kötü oldu. Bu bir nebze çiğ köfte de
Ben şimdi
Biraz
severim.
olayın en can alıcı yerini söylüyorum arkadaşlar.
geğirdim ama.
Bu acıları yedik, acı acı da çıkaracağız bunları tabii ki de yani. Acı acı çıkacak onlar senden. Allah! <laughs> Yangın tüpüyle bekleyek mi?
Anne baba. Gel gel.
Yangın tüpüyle bekleriz biz lavabonun kenarında. İzzet çağırırsın bizi. <laughs> Tamam mıyız?
Tamam.
Ben atıyorum yine.
At.
Vallahi ben bir şey diyeceğim.
Bakın iyice karıştırıyorum kağıtları.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bana tekrar acı gelirse bir oyun daha oynamak istiyorum ben.
Ben bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bu elde değiştirme hakkımız olsun yine. İsteyen istediğiyle değiştirsin,
Tamam.
Tamam, okey.
tamam mı? Arkadaşlar isteyen istediğiyle değiştirsin.
Bana acı çıkarsa hayatta yemem.
Ama kağıda bakmayın sakın.
Bakmak yok.
Ellemeyin.
Zaten küçük küçük katladım. Biraz daha küçülttüm.
Tamam.
Tamam atıyorum şimdi. Hazır mısınız? 1, 2, 3 attım.
Hazırız.
Ben önüme düşeni aldım. Sen de onu. Değiştirmek isteyen var mı?
Yok.
İzzet. Bak İzzet değiştir bak. Sana kesin yine acı çıkmıştır.
Tamam al.
Ben buna güveniyorum.
Ben de mi değiştiriyorsun? Al tamam.
Ben buna güveniyorum, değiştirmeyeceğim.
Değiştirmeyeceğim.
El değiştireceğim mi?
Emin misin?
Hayır.
El değiştirelim bak. Bak acı çıkar onda. Bak tatlıdır bu. Ben sana söyleyeyim.
Al. Hadi bakalım.
Ay değişti vallahi.
Gönül bak değiştirelim.
Anne açıyorum ben. Ben buna güveniyorum.
İzzet'le değiştiriyorum arkadaşlar tekrar.
Tamam değiştirelim.
Değiştirelim mi? Tamam.
Eylül.
Ay söyleyeyim mi? Bu acı, bu ekşi, bu da tatlı.
Bak.
Bir daha değiştirelim mi İzzet?
Ha?
Bir daha değiştirelim.
Yok ben değiştirdim, bir daha değiştirmem.
Ulan bana acıyı mı sattı
İki
Bu tatlı.
bunlar? Aralarında hile mi var?
defa değiştirdim seninle.
Ama ben attım kağıtta.
Hadi 1, 2, 3 aç. Benimki tatlı.
Ay. Çok korkarak.
Al bak. Tatlı. <laughs>
Şansıma s*** ya. Şansıma s*** yani.
Acaba ne var?
Şansıma s***.
Ben de değiştirdim, tatlı çıkmıştı sana.
Vallahi billahi ya. Son anda nasıl değiştirdin ya?
Eylül bak bu tatlı dedin, verdin kendi ellerinle.
Ay, olaysın İzzet, bugün seni terasta öttüreceğiz seni bugün.
Aç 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 aç.
<laughs> Acı ezme. Vallahi ezme bu.
Baba. Oha baba nasıl denk geliyor sana ya?
Ay Eylül'e çıkana bakar mısınız arkada? Eylül bir tane alabilir miyim?
Alayım. Hayır.
Bana ne çıktı? Açsana şunu. Bana ne çıktı acaba? Ne lan bu? Bana ne çıktı? Oh be, elma çıkmış bana arkadaşlar. Yeşil ekşi elma. <gasps> Ama Eylül'ünki de çok güzel ya. Eylül bir tane versene, alabilir miyim? Alsana sen bunu. Yemezsen sayacağız. Biz hemen yiyek.
Hepsini yemek zorunda mıyım?
Ya şansıma ya. Keşke Eylül'ü değiştirmeseydim. Eylül acı geliyordu ya.
Oo sen de ya hemen.
Yani gerçekten.
Son anda ben de değiştirseydin keşke.
Hayır. Hayır baba, benim değiştirdim bana ekşi gel. Ben de ekşi vardı.
Ekşi.
Sana ekşi geldi, annemle değiştirdim sana acı geldi.
Aa doğru.
Ha bendeki mi acıymış yani?
Hı hı.
Oh ben ne şanslıyım bugün arkadaşlar. Vallahi kendimle gurur duyuyorum ha. Allah'ım ya sana şükürler olsun ya Rabbi.
Ben yemem bunu.
Bence de sen artık mahvoldun.
Bu çok acı.
Bu çok fazla.
Üst üste çok geldi bize sana yani. Gitti.
Ben bunu yemem.
O zaman hem eşeğim diye bağıracak hem de ay ay diye bağıracak.
Sana hiçbir şey çıkmadı mı? Sen eşeğim diye bağırmayacak mı? Ay ay. Bana da çıkmadı. İzzet abinin oyunu kaybetti arkadaşlar. Birazdan terasta güzelce. İzzet bağıracaksın ama öyle sessiz.
Ya arkadaş gerçekten çok takıldım öyle.
Ben eşeğim, ben eşeğim demeyeceksin.
3 tane acı çıkar mı arkadaş bir oyunda ya?
Dedi bir daha acı çıkarsa bir daha oynamak istiyorum dedi.
Üst üste bir de 3.
Estağfurullah İzzet'ciğim, öyle şeyler söyleme. Üzülüyorum.
Bir daha oynayalım mı? Bir son el daha oynayalım mı? İster misiniz?
Tamam.
Ya bana çıkarsa acı bir şey?
Sen ister misin tatlansın ağzın?
Ha? Ben istemiyorum.
Ya bana çıkar.
Tatlansın ağzın ister misin?
İstiyor musunuz?
Elmanın ısırma. Olur. O isteyelim arkadaşlar.
Hadi o zaman.
Tamam. Hadi seni üzme.
Hadi o zaman bir sonraki ele geçelim hadi.
Ama bunda da acı gelirse sana ayvayı yersin valla.
Ne yapayım artık?
Arkadaşlar şimdi geldik.
Bir tur daha.
Son rounddayız.
Bir tur daha istedi İzzet abiniz. Ben mi attım? Bakın biraz daha küçük katladım şöyle. Kim atmak istiyor bu sefer?
Babam atsın.
Ben atacağım. Ben atacağım.
Abi bu sefer de sen at ya. Belki hadi karıştır ama şöyle şöyle karıştır.
Anneme acı çıkacak arkadaşlar. Çıktı yani. Anneme bir acı çıktı, bir acı çıktı.
Al İzzet, o da senin. Değiştirmek isteyen var mı?
Ben değiştirmek istiyorum.
Kimle?
Tamam.
Seninle.
Al.
Oo, sen Eylül, benimle değiştirmek istiyor musun?
Ben değiştirmeyeceğim.
Benimle değiştirmek istiyor musun?
Değiştirmek istiyor musun?
Sen istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam. Vallahi İzzet çok şanslı.
Sen değiştirmek istiyor musun?
Anneme acı çıktı. Hayır.
Sen değiştirmek istiyor musun?
Kimle?
Eylül'le.
Hayır ben istemiyorum.
Eylül senle değiştirmek istiyorum. Kendine çok güveniyorsun bak.
Ama ben istemiyorum.
Sen benimle değiştirmek istiyor musun?
<laughs> Hayır.
Açın lan! Açın!
Anneme acı çıktı mesela.
Gönül iyi.
Lan konuşma lan bizimle.
Al, tatlı çıkacağını söyledim ben size.
Yine mi? Allah'ım!
Babama ekşi çıktı, anneme de acı çıktı.
İzzet ya sen ya ben.
İnşallah ekşi!
Al, ne dedim? Manifestledim dedim anne.
Senin manifestine tüküreyim ben ya.
Aynısını dedim. Anneme acı, bana tatlı.
Ekşi.
Ben tatlıyı yemek istemiyorum artık.
Bu tur yoktu aslında normalde.
Aa, tatlı tatlı oldum.
Ha?
Aslında bu tur yoktu normalde. Bana ne, bu tur yoktu.
<laughs>
Niye sonradan bu turu eklediniz? Hep senin yüzünden.
Hadi açın açın.
Sana ne çık ekşi?
Ekşi çıktı. <laughs>
1, 2, 3.
Lan yoğurt bu.
Babam ekşi bu.
Oha o ne lan? Ekşi mi o?
Süzme yoğurt. Bu
Evet.
Ben onu yemem ki.
ekşidir tabii. Bu acı değil mi?
Hepsini yemeyeceğim be.
Şalgam. Ana.
Hepsini yemeyecek miyim? Hepsini mi yiyeceğim Gönül?
Yarısını ye, yarısını ye.
Yiyeceksin yani. Yiyebildiğin kadar ye.
Ya bu ne? Bunu yiyemem
Küp şeker tatlıya bak. Küp şeker mi?
Küp şeker. Küp şeker var.
Ya bu ne be, ben bunu yemem.
Şalgam suyu.
Ben bunu yemiyorum.
Ya bu şalgam benim midemi mahvedecek ya arkadaşlar.
Yemiyor musun?
Aa kız yesene bunu. Anıracağım yoksa manyak mısın? Anırırsın bak. Aa iki tane küp şekeri yemiyor arkadaşlar. Şu yenmez mi?
Ben de bunu yemeyeceğim o zaman. İyi, Eylül yeme. Bence çok zararlı şeker.
Ya hayır, küp şeker ne ya yine?
Ay o değil de benim bunu içmem lazım. Ben anırmak istemiyorum.
Ay ne güzel duruyor. Yoğurt.
Ben eşeğim diye de bağırmak istemiyorum.
Dik dik dik.
Şalgam çok güzel de. İşte bizim mideler şey arkadaşlar.
Ya bir şey diyeceğim. Ben bunu hepsini yemek zorunda mıyım, değil miyim? Kaç kaşık alayım?
Ay 5-6 kaşık al yani çünkü dolu
Baba
5 kaşık.
dolu.
ortasını ye, ortasını.
5 kaşık.
Ama dolu dolu olsun bak görsün arkadaşlar dolu dolu.
5 kaşık.
Hayır baba dur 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 dur.
Eylül yarısı marısını yapma.
Ya bırak. Şurasını yiyeceksin böyle.
Oha Eylül onu yemem.
Bunu yiyeceksin.
Eylül bunu
Ye.
Ama
yemem.
Baba yarısını yedireceğim sana, ye.
dökülecek. Adamın kocaman ağzını kocaman.
Ya anne bir sus. Baba aç ağzını. <laughs> Ya ağzını aç.
Eylül bu.
Ay ağzını aç baba.
Yalnız çok güzelmiş. Ve çok ekşi.
Aa, anne dur. Baba ağzını aç bir. Aç tamamen.
Eylül. <laughs> Girmez girmez.
<laughs> Oha. Çüş Eylül sen de adamı ne yaptın ya?
Eylül.
Arkadaşlar kocama ne yapıyor bu kız? Ne yapıyorsun? Biz sana öyle şeyler yapıyor muyuz? İçiyorum valla. Eylül gitti arkadaşlar. Anıracaksın.
Anırırım. O bu çok ekşi anne.
Hayır anırmayacak.
Anne bilerek ekşi mi aldınız? Bir baksana.
Süzme yoğurt ekşi. Anırmayacaksın. Eşeğim diye bağıracaksın. Ağzın çıkana kadar.
Ay ben anıracağım.
Hayır. Ben ne istiyorsam biz ne istiyorsak o.
O, o, o.
Hayır bir de yüksek sesle. Herkes duyacak. Ormandaki bütün hayvan, bütün canlılar duyacak.
Ben eşeğim. Tamam. Yemedin mi baba?
Yedim. Ama yeter o kadar.
Yemedin.
Beni ilgilendirmiyor. Gönül. Ben normalde ben yedim.
Evet, evet. Burada sen haksızlık yaptın çünkü babana.
Ben yedim.
Kaba kaba davrandın çünkü.
Ben yedim. Çok ekşi yalnız.
Bu temizle şunu.
Bari kapat onun ağzını ya.
Gerçekten çok ekşi Gönül.
Arkadaşlar ben hasta olduğum için çok bağıramıyorum.
Hayır öyle bir şey yok.
<clears throat> Ay bağırabildiğim kadar bağıracağım.
Hasta oldun. Bağırabildiğin kadar bağıracaksın.
Ben eşeğim.
Ya baba!
Buradan bağırmayı tercih ettiler arkadaşlar.
Louis sus!
Louis. Louis o kadar çok havlıyor ki arkadaşlar. Görüyor musunuz? Louis. Tamam kızım sakin olur musun anneciğim? Sakin ol. Sen de mi bağırmak istiyorsun? <laughs> Louis de bağırmak istiyor.
Gel, gel bakalım gel.
Hadi bakın bakalım. Louis de bağırmak istiyor.
Gel bakalım ben senle beraber bağıralım.
Sen eşek değilsin kızım, sen köpeksin.
Gel.
Evet şimdi İzzet.
Bağır.
Ama İzzet iyice kafanı çıkar dışarıya doğru. Önce.
Ama bak bir kez bağırırım, başka bağırmam.
Bir de AI AI diyeceğim.
Ama bir dakika, önce ben eşeğim diye bağır.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ben eşeğim. Oldu herhalde.
Ya ama.
Oha!
Ya baba o ne ya öyle?
Oldu.
Ama İzzet
Ya hayır.
Bak ben
lütfen.
Abi beni ilgilendirmiyor.
eşeğim desen yani.
Ben bağırdım. Eşeğim diye bağırdım.
Bağırmadın. Baba şu an daha çok sesin çıkıyor konuşurken.
Ya konu komşu var burada. Konu komşu köpeğe atarım bak. Beni sinirlendirmeyin.
Hayır.
Tamam.
Dur bir dakika. Bir dakika tekrar bak.
A, E, A, E, A, E, A, E. Tamam mı? Oldu mu?
Aa, bu ne ya?
<laughs> Sen yap bakalım. İyisini sen yap bakalım. Bir dakika şimdi gel. Sen ne diyeceksin? Ben eşeğim diye bağıracağım.
Ben eşeğim.
Kafayı iyice çıkar, kafayı iyice çıkar. Evet.
Ben eşeğim!
Bravo.
Bak böyle bağıracak.
Aa, aa evet.
Gördün mü İzzet? Böyle bağıracaksın işte. Evet arkadaşlar, Eylül bağırdı. Ama İzzet sen bence bir kere daha bağırmalısın.
Evet baba.
Hayır ben bağıramam.
Hayır anne bağıracak ya.
Hayır ben kusura bakmayın.
Anırma değil de.
Ben AI diye bak.
Ya baba oyun bu.
Ben eşeğim.
Ya geç.
Bak anırma değil ama eşeği söyle. İyice bağır. İyice iyice. İyice.
Kimse var mı?
<laughs> Yok yok.
Ben eşeğim.
Ya baba ya.
AI AI. Ya bir daha bağıramam. Eylül.
Tamam kabul ediyoruz.
O aa diye bağıracağım ben.
Eylül komşular momşular var şimdi diyecekler. İzzet hayırdır ne eşeksin diye bağırıyorsun.
Tamam tamam. Kabul ediyoruz tamam.
Neyse arkadaşlar. Ya sen ne?
Sen al kucağına al.
Kabul ediyoruz. Beni
Kardeşim ne?
Heh kucağına al.
istiyor ya. Ay Allah'ım bu.
Tamam.
Bluey var ya Bluey.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Onunla veda et bakayım bir kez.
Louis sakin ol. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Bye.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.